Böcek kaynıyor, örümcek yuvası. Bakın burada oyuncağı var. Bütün kapanları üzerine atıp bütün silahları üzerinde deneyip gidiyorum ama yetti artık. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün WİLSON'UN KUZENİNİN BALERİN kardeşinin evinde temizliğe gideceğiz arkadaşlar. Yanıma viledamı, fırçamı, toz bezimi, elektrik süpürgemi ve daha bir sürü şeyi aldım arkadaşlar. Ve temizliğe hazırım. Dark Riddle yeni güncellemesini oynuyoruz. Hazırsanız her zaman video içelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet arkadaşlar, şu anda evden çıktım ve Wilson'un balerin kuzenine gidiyorum arkadaşlar. Normalde bale dersinde olduğu için bugünlük temizlik yapmam için beni çağırdı arkadaşlar. Bakalım bugün de evde miymiş, çok merak ediyorum ama evde olup da beni çağırdıysa mahvederim onu. Bakalım evde miymiş? Evet. Ay giremedim. Sanırım evde değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evim Wilson'un balerin kuzenine çok yakın olduğu için beni temizlik yapmam için çağırdı. Eğer evdeyse beraber evi toparlarız diye düşünüyorum. Ama her gün genelde bale dersinde oluyor. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum, hem evdeymiş hem de beni temizliğe çağırdı. Ben temizlikçi miyim gıcık ya? Evet. Arkadaşlar şimdi Wilson'un balerin kuzeninin evinde temizlik yapacağız. Evet, yapmaya başlıyorum hazırsanız. Ve ay, ama arkadaşlar bu hem beni kovalıyor hem de beni temizlikçi olarak tuttu. Bu nasıl bir adam? Sen nasıl bir adamsın? Aslında balerin adam. <laughs> Balerin tişörtü giyinen bir adam. Balerin elbisesi giyinen bir adam. Ee, her ihtimale karşı bu camı kırmak istiyorum. Şimdi toparlamaya başlayalım. Elmalar dolaba ama Wilson'un kuzeninden kurtulmam gerekiyor benim ya. Wilson balerin kuzeninden. Bu ev o olmadan daha rahat toparlanır eminim arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne pis bir ev ya. Evin her köşesinde elma buluyorum. Çürük elma, pis elmalar. Aa! Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çatının içini temizliyorum onun yüzünden ya. Şuna bakın, çatısının aralarında bile böcek kaynıyor. Örümcek yuvası. Vallahi billahi ev örümcek yuvasına dönmüş. Bu ne arkadaşlar ya? Her kilidi paslanmış falan. Ne kadar pis birisi bu ya. Gerçekten. <laughs> Biz bunun evini nasıl temizleyeceğiz? Pasaklı bu bildiğiniz ya. Neyse. <laughs> Şimdi bu kutuların burada ne işi var? Gerçekten. Bu kutuların burada ne işi var yani? Mesela bakın burada oyuncağı var.
Bale eğitimi için sanırım bu da. Aa, aa, aa. Ben senin evinde temizlik yapıyorum be terbiyesiz. Sen beni ne cüretle kovalarsın? Neyse arkadaşlar şimdi kaçalım da ben evini temizledikten sonra evine hayran kalacağı için. Neyse bunları şu evinin köşesine koyacağım. Artık bir zahmet kendi çöpe atıversin. Arkadaşlar e, tabii evinin etrafını da görmeniz gerekiyor. Evinin etrafı da ayrı bir pis. Göreceksiniz zaten. Tamam hemen şey yapalım. Şu anahtarı da alıyorum bu arada. Şu kapıyı kapatalım. Hani hazır burada değilken kapıyı da açalım. Ve anahtarı da e, bir yere koyalım işte. Bakın ben de ona elma hediye ediyorum. Evin her köşesinde elma var ama bakın yine de ben ona elma hediye ediyorum lütfen. Şimdi arkadaşlar ya Allah aşkına bu ne ya? Bu nedir kardeşim ya? Ya dolabın yanına levye mi koyulur? Levye sence buraya yakıştı mı? Yakıştı mı buraya? Bakın burada yakışıyor mu levye? Allah'ım ya. Şimdi burayı açıp levyeyi buraya koyarız. O zaman şimdilik şu koltuğun üstünde kalsın. Ya da işte böyle de kalsa olur, fark etmez. Şimdi o bir üst kata çıkarsa eğer işimi daha kolay halledebilirim, öyle değil mi? Çünkü evi arkadaşlar o kadar pis ki. Yani balerin olduğuna bakmayın. Her gün bale dersine gidiyor, anlarım. Bir de evi bomboş ya. <laughs> Cidden. Ben hayatımda bu kadar boş bir ev görmedim. Yani ben evimi yani bu yani ben bu eve sahip olsaydım, kendime ait sonuçta. Sadece ama sadece kendime ait. Böyle bir, bir villaya sahip olsaydım arkadaşlar eğer, ne yapardım biliyor musunuz? Evin içine eşya koyardım. <laughs> Evet. Böyle evin içine pis ve e, eşyasız bırakmazdım. Cidden çok pis ve eşyasız arkadaşlar. E, bayağı eşya kıtlığı çekiyor sanırım. Villaya parası yetmiş, eşyalara yetmemiş garip bir şekilde. Şimdi anahtarlar için de ayrı bir yer e, almayı düş yani ayrı bir yer bakmayı düşünüyorum. Mesela hmm, ay attım yanlışlıkla bunu. Mesela anahtarlar için arkadaşlar <laughs> ya yine kovalıyor ya. Of. Ya bir rahat bıraksana kardeşim, sen nasıl bir balerinsin? O arka bahçedeki kulübeyi açacağım arkadaşlar. Bu arada hala burada elmalar var. Bu elmaları da toplamam gerekiyor.
Arka bahçedeki kulübeyi açacağım. Ve arkadaşlar kulübeye koyacağım anahtarlarımı. Bu alarmı da alacağım. Bunları hep e, bodrum katı gibi kullanacağım orayı şu anlık. Daha bodrum katını da temizleyeceğiz tabii, o ayrı. Ama tamam, hepsi gitsin. Evet, sen de git. Tamam. Sen de git. Bayağı arkadaşlar şu anda dışarı atıyorum kutularını. Çünkü kutular evde çok kötü duruyor. Ay ne oldu? Heh, gitti, tamam. Tamam, o buraya gelsin. Ben şu an o buraya gelene kadar çöp var mıymış burada bakalım. Şimdi burada pek çöp göremedim. Hatta hiç göremedim. O zaman elmaları da alalım. Şu an elmaları aşağı yerleştireceğim. Bakın camı kırayım ki gelsin. Zaten orada da bir elma var diye biliyorum. Ya ama gelmiyor. <laughs> İstemediğim zaman gelir koşa koşa. Heh, geliyor, tamam. Bu arada şurayı da açalım. Güzel dursun, öyle değil mi? Tabii açmayalım. Şunu alırsam ne olur? Bir şey olmuyormuş. Çabuk çabuk. Git! Git git. Allah'ım ya. Gitsene be. Pislik. Tamam, on saniye, on saniyeliğine felç oldu da. Benim kapanım nereye gitti? Heh. Güzel. Şimdi. Şimdi. Şu dört elmayı tekrardan şuraya koyalım. Ne oldu buradaki elmalara? What? Ben sana elma verdim be gıcık. O el... Yok artık. Hepsini yedi mi yoksa? Yok ama artık, ne kadar aç gözlü biri çıktı ya. <laughs> İki dakika bıraktım, hepsini yemiş. Aa. Benim anahtarım nerede bu arada? Turuncu bir anahtarım vardı benim. Nerede? Onu büyük ihtimalle burada attım. Yo. Neyse arkadaşlar, e, zaten e, yani olmadığı için, yok olduğu için evde bir kir yaratmadı. Bu kadar pis bir eve de zaten başka kir almaz diye düşünüyorum yani. Yani ev bayağı bir kirli, öyle diyeyim size. Şimdi bunu alalım. Bir tane de sarı anahtar alacağız şimdi oradan.
<laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir ev gerçekten? Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bu nasıl bir temizlik olacak? Çok merak ediyorum cidden. Nasıl temizleyeceğiz biz burayı? Pilleri buraya koyamam değil mi? Neyse koyamam. Sarı anahtarla da nerede? Ha, üst katta. Ay korktum. Şimdi e, sarı anahtarla da şurayı açacağız. Tekrardan çıkıp. Ay o bahçeye inmiş bile, atlamış. Neyse ben şimdi şu üst kata çıkayım tekrardan. Sarı anahtarımı aldım. Eyvah, ben niye kırdım camı ya? Yanlışlıkla kırıldı. Şimdi silah alıyorum. Burada iki tane pil var. İki pili de alıyorum. Çabuk! Çabuk çabuk çabuk. Bunu da açalım. Ya gıcık ya. Gerçekten gıcık. Cidden. Git! Hani felç olmuştu ya on saniyeliğine. Daha fazla dayanabileceğimi sanmıyorum diyordum ve aşağı. Allah'ım ya. Ya gıcık, gerçekten gıcık ya. Ya hem evinde temizliğe geliyorum, yardımcı olmak istiyorum. Hem de arkadaşlar bana sataşıyor. İnanmıyorum, bu nasıl bir kabalıktır. Bakın pilimi de boşa harcadı. Onun yüzünden pilim boşa gitti. Şimdi kapıları kapatalım çünkü temiz bir evde kapılar her zaman kapalı durur. Ki toz girmesin. Hadi ama ya. Ay, ay hayır. Senin yüzünden sıfır elmam kaldı. Sinirim bozuldu ya. Onun yüzünden sıfır elmam kaldı. Hem temizlik yapıyoruz. Yetmiyormuş gibi bizi kovalıyor. Bize karşı çıkıyor falan. Arkadaşım sana ne ya? Madem ki temizlik yapmak için evimiz yakın olduğu için beni çağırdı zaten. Normalde biliyorum, bence beni çağırmazdı. Ben de gelmezdim zaten. Başka temizlikçisi yok diye, yazık diye çağırmıştım ki şu anda vazgeçmeye başladım. Burası gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Yaranamıyoruz ya. Yaranamıyoruz. Aa. <laughs> Kendi kendine bayıldı orada.
Şimdi bu silahını buraya koydum. Bu silahını da buraya koyacağım. Ya niye olmuyor? Arkadaşım. Bir sal bir sal. Allah'ım. <laughs> Nasıl bayıldık? Yani dondurduk daha doğrusu. Şu alt raflara konur mu bu? Yani koyabilir miyiz sizce? Kardeş bir dur lütfen ya. Hayır alamıyorum ki. Heh, heh, sen böyle <laughs> kalsın. Heh, bakın aynı hizada oldu. Çok güzel. Şu turuncu anahtarı bir de şöyle koysak. Bakın olmuyor ya. Ben bu yüzden takılıyorum. Neyse böyle kalsın. Ciddi misin? Ben bunu hedeflememiştim ama. Ya! Sinir krizi geçireceğim ya. Yeter artık ya. Kaçıyorum ben. Bu ne be? Hem kovalıyor hem de temizlikçisi olacağım bir gün boyunca. Ha yedik, bir saniye bir saniye. Ben ona vereceğim cezayı çok ama çok iyi biliyorum. Bakalım bütün kapanları üzerine atıp arkadaşlar bütün silahları üzerinde deneyip ben bu evden artık gidiyorum ama yetti artık. Cidden sabrımı taşırmayın benim. Benim sabrımı mabrımı taşırmayın. Ul. Ben de gidiyorum. Al pilini de al. Tamam ben gidiyorum arkadaşlar bu evden. Burası nasıl bir ev ya? Hemen şifreye girip kaçacağım. otuz üç altmış iki. Gidiyorum ben bu evden. Bu ne ya? Aa, hayret bir şeysin canım. Evet, şimdi görür o gününü. Şimdi mavi anahtar kartını alacağım. Kaçacağım buradan arkadaşlar ya. Gizli geçitten geçebiliriz. Buralarda bir gizli geçit olduğunu duydum. Hmm. sıfır iki seksen dört. sıfır iki seksen dört. Tamam, orası açıldı artık. Şimdi ben hemen buradan yeşil kart alacağım. Şöyle koyalım. Artık gidebiliriz. Ama buradan kaçmak da çok zor ya. Yani buradan geçmek çok... Ah. Ah, zıplamıyordu az önce. Zıplama özelliğini kaybetti. Arkadaşlar orası neye bağlanıyor? Hiç bilmiyorum. Neye bağlandığını biliyorsanız arkadaşlar o elektriğin yorumlara yazmayı unutmayın. Uh, Buz. Hmm, beni donduramazsın. Aa. Şimdi bence yeşil kartı bırakabilirim artık. Pil aldım. Şarj edip hemen ateş ediyorum. Elektrik alanın bağlantısını on beş saniyeliğine kesmeyi başardık. Şimdi buradan Luxy'nin anahtarını ve vanayı alıyoruz. Hemen çıkalım. Luxy'nin anahtarını etkinleştiriyorum. O neden olmuyor? Heh, evet. Aktif ettik. Şimdi şu kolu çekelim. Evet. Tamamdır. Şimdi buradaki suyu boşaltıyoruz. Artık buranın görüntüsüne o kadar da hayran değilim diyecektim ama. Neyse, evet, şu an bir dursun orası. Yani suyu boşaltmayı bir şey yapalım, bitirelim. Şimdi boşaltmış olmamız gerekiyor. Aynen. Burayı açalım. Ve şunu da alalım bu arada. Bu ne? Portalı etkinleştir diyor. Oho, bu da çok şeyde değil mi? Aa. Depodaki suyu boşaltımdan neden iki tane var? Daha ileriye giden yolu portalı etkinleştir. Evet. Zaten yeni görev geldiği zaman sarı ışık yanacaktır. Görev kitabında Allah. Şu var ya işte liste tarzında. Ya. Hadi. İlla asansörün düğmesine basıp yukarı çıkacağız değil mi? Burada bile inatçı arkadaşlar. Artık sabrım taşırdığı için gidiyorum ben. Yani artık daha fazla dayanamayacağım, öyle değil mi? Hadi ben gidiyorum. Görüşürüz son olarak. Bir dakika, neredeymiş? Hmm, neredesin? Ha, gel gel gel. Bak ya, ne oldu? Ha, ne oldu? Sıfır elmayla onu durdurup artık çıkmak istiyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.